Devam ediyoruz. Bugün bahsetmek istediğim konu 2019 yılında yayınlanmış olan infertil hastalarda öncelikle istenmesi gereken tetkikler ve değerlendirmeler nelerdir? Bunların alt başlıklarında da bazı noktalara değineceğim. Belki gözümüzden kaçan bazı şeyler olabilir ilk değerlendirmede. Çünkü bu değerlendirme esnasında da bazı ufak bilgilerden daha bahsedeceğim. Öncelikle 2019 yılında Amerika'nın Fertilite Derneği'nin yayınlamış olduğu bu en son öneri şeklindeki yayında temel değerlendirme olarak kadınlarda hangi testlerin istenmesi gerekir? Diğer testler istenmesin diye bir şey yok. Ama hasta ilk olarak başvurdu, geldi bize, hangi testleri isteyelim, diğerlerini ise daha sonra hastanın durumuna göre isteyelim diye sınıflandırmışlar. Burada bildiğimiz üzere 35 yaşın altındaki hastalarda bir yıllık korunmasız ilişki sonrası başvurduğunda infertil olarak kabul ediyoruz. 35 yaşın üstünde ise 6 ay bizim için yeterli olmakta. Ancak hasta 35 yaşın altında olsa dahi bizim hastayı direkt olarak değerlendirmeye almamız ve infertil olarak kabul etmemiz gereken durumlar var. Bunlar nelerdir? Oligomenore veya aminore. Bu ne demek? 45 günden daha uzun sürelerle iki tane adet kanamasının ilk günleri arasındaki süre 45 günün üzerinde ise buna az, Türkçe'de az deyince miktar olarak anlaşılıyor ama araları açık olan, süre olarak birbirinden uzak olan adet görme oligomenore olarak tarifleniyor. Veya hiç adet görmeme, yani uzun süre, aylar süresince aylarca adet görmemesi hastanın amenore olarak adlandırılıyor. Eğer hasta bize ben 2-3 aydır adet görmüyorum diye gelir ise bunu tabii ki dediğim yaşlarla ilişkili olarak 35 yaşın altına 1 yıl, 35 yaşın üstünde 6 ay sürelerine bakmadan direkt olarak infertil olarak kabul edip bunları incelemeye almamız gerekiyor diyor. Bilinen bir rahimde bir problem varsa, miyomdur, poliptir, bunları direkt incelemeye almamız gerekiyor. Tüplerle ilgili bilinen bir durum varsa ve peritoneal hastalık dediğimiz, yani işte batın içinde yapışıklıklar, geçirilmiş batın içi cerrahiler ve evre 3-4 dediğimiz endometriozis, çikolata kisti olarak geçiyor bunu Türkçe olarak, ama bir endometriozis başlı başına bir hastalık. Tüm batın duvarını döşeyen, rahim içinde olması gereken dokunun batın duvarında bulunması anlamına gelen bir hastalık. Bu yumurtalıklarda da olabilir, batın içinde herhangi bir yerde de olabilir. Eğer bilinen endometriozis hastası ise hasta, genç kızında tespit edilmiş mesela, evlendikten sonra bu kadar beklemeye gerek yok, direkt tedavi almak gerekir diyor. Bilinen veya şüphelenilen erkek infertilitesi durumu var ise de tabii ki bu hastaları beklemeden değerlendirmeye almak gerekir diyoruz.
Peki bu temel değerlendirme içerisinde neler yapmamız gerekiyor? Hasta bize infertilite şikayetiyle başvurduğunda aslında bir açıdan da şanslı oluyor. Neden? Hastanın gebelik öncesi yapılması gereken ve birçok hastanın gelmediği ne var? Gebelik öncesi değerlendirme diye bir başlık var. Bunu uygulayabiliyoruz. Bunların içerisinde ne var? Hastanın aşılamaları tamam değilse aşılamalarını yapmak. Folik asit başlanmamışsa folik asitini başlamak. Genetik açıdan bilinen ailesel bir problemi varsa genetik açıdan taramasını yapmak çiftlerin ikisinin birden. Ve hastanın altta yatan bilinen bir hastalığı varsa o hastalıkların gebelik için şu an için uygun olup olmadığını kontrol etmek ve hastanın ne zaman gebe kalabileceği hakkında bilgi vermek gibi gebelik öncesi danışmanlık hizmeti vermemizi sağlıyor. Diğer ek olarak istenmesi gereken tetkikler kadın infertilitesi açısından özellikle bildiğimiz üzere azalmış over rezervi açısından mutlaka araştırılması gerekiyor. Hastayı infertil olarak kabul ettiğinizde biraz önce bahsettiğim şeylere dahil olarak azalmış over rezervi testleri mutlaka yapın deniliyor. Bunlardan da en çok ve en sık kullandığımız hepimizin de bildiği antimüllerian hormon seviyesi. Bazal FSH ama FSH ile birlikte mutlaka estradiol de birlikte bakılmalı. Çünkü tek başına FSH'ın hiçbir anlamı yok. Birçok soru da geliyor bununla ilgili. İşte FSH önceden yüksekti, şimdi düştü, tekrar yükseldi gibi. Mutlaka estradiol seviyesiyle E2 seviyesiyle birlikte bakılmalı ve 60 ila 80 pikogram mililitrenin altındaki estradiol değerlerinde eğer FSH 10'un üzerindeyse, 10 ünitenin üzerindeyse bu bizim için azalmış over rezervi anlamına geliyor. Transvajinal ultrason ile keza tabii ki antral foliküle bakıyoruz. Antral foliküller adetin ilk dönemlerinde gördüğümüz küçük küçük foliküller. Bu foliküllerin sayımı ile eğer 5 ila 7'nin altında ise, 5'in altında ise toplamda diyelim biz iki yumurtalıkta azalmış over rezervini ultrasonuna koymuş oluyoruz tanısını. Azalmış over rezervi mutlaka bakılması gereken dedim. Bir diğer durum, buna geçmeden önce transvajinal ultrasonla bakılan antral folikül rezervinin ölçümünde bizi yanıltabilecek olan durumlar nelerdir? Hasta eğer doğum kontrol hapı kullanıyor ise antral folikül sayımını çok doğru olarak yapamayabiliriz. Çünkü yumurtalıkları çok küçülttüğü ve FSH'ı çok baskıladığı için adetin ilk başındaki dönemlerde küçük foliküllerin gelişimini ve ultrasona görülebilir hale gelmesini engelleyebilir. Bu nedenle antral folikül sayımı çok doğru sonuç vermeyebilir bu tip hasta grubunda diyorum. Over rezervi testi bakılıyor ise.
Eğer azalmış over rezervi varsa hastada, özellikle 40 yaş altında Fragile X sendromu dediğimiz bir sendrom var ve bunun genetik olarak testi var. Bunun yapılması öneriliyor. FMR1 genine bakılması gerekiyor. Eğer 40 yaş altında ciddi azalmış over rezervi varsa hastanın. Çünkü bu genetik geçişli bir durum ve erkek bebeklerde sıkıntıya sebep oluyor. Zeka geriliğine sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu testin kadınlarda yapılması öneriliyor 40 yaş altında ise. Onun dışında hipotalamik amenoresi varsa, yani beyinden FSH salınımı azalmışsa o zaman da antral folikül sayımı çok düşük, dediğim gibi baskılanmış FSH seviyelerinde antral folikül sayımı çok iyi, güzel bir yanıt bize, yani çok güzel bir görüntü vermediği için güzel saymamızı engelleyebilir. Bir ayrıntı olarak bundan bahsetmek istiyorum. Ovülasyon bakmamız, yani ovülatör testlere bakmamız öneriliyor. Hasta bize infertil olarak başvurmuş ise. Genellikle de aslında atlanan bir şey bu. Benim klinik gözlem olarak da gördüğüm. Hasta tekrar geldiğinde bize mesela o hastanın ideal olarak 28 günde bir adet gören bir kadında 21. günde çağırıp kandan progesteron bakmak en garanti yöntem. Serum progesteron seviyesi 3 nanogram mililitrenin üzerinde ise yeterli demektir. O luteal fazın, yani korpus luteum denilen yumurtlama gerçekleştikten sonra oluşmuş olan yapının yeteri miktarda progesteron salgılayıp salgılamadığı değeri daha yüksek değerlerdir. Ama bizim buradaki olayımız güzel bir luteal faz var mı yok mu değil. Hasta yumurtluyor mu yumurtlamıyor mu? Onu anlamak için 3 seviyesi yeterlidir diyorum. Diğer ovülatör fonksiyon testleri de var. İşte bakılan işte LH kitleri şunlar bunlar ama serum progesteron bunlar içerisinde gold standart olarak gösterilmekte kandan bakılanı. Tubal faktör açısından mutlaka incelemek gerekiyor. Yani tüpler incelenmeden hiçbir şekilde tüp bebek tedavisine başlamaması gerekiyor. Çünkü temel değerlendirmenin içerisinde almış bunu. İki şekilde tüplere bakılabilir. Biri çok eskiden beri baktığımız histerosalpingografi. İçeriye kontrast madde verirsiniz. X ışınlarıyla o sırada döküldüğünü görürsünüz batına. Histerosalpingografinin yanında yeni yeni gelişmekte olan histerokontrast sonografi, HyCoSy dediğimiz bir yöntem de var. Bu da ultrasonla bildiğimiz salin, izotonik dediğimiz, yani su diyeyim ben size. Steril suyu çalkalayıp veyahut da bunlar için yapılmış köpükler var. Bu köpükleri çalkalıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Rahim boyundan içeriye veriyorsunuz. Köpük olduğu için ultrasonda hava ve sıvılar güzel bir şekilde ultrasonda görülebiliyor ve ayırt edilebiliyor. Bu daha şeylerin, köpüklerin tüplerden yüzerek batına döküldüğünü görebiliyorsunuz.
Duyarlılığı yani tespit etme oranı tüpler açık mı değil mi de %70 ila 90 arasında değişiyor. Çünkü kişiye bağlı, yani eğitime, o ultrasonu tutana ve bu işlemi daha önce ne kadar yapmış ona bağlı. Histerosalpingografi ile ilgili küçük bir burada not belirteyim, bir nokta koyalım orada. Histerosalpingografide eğer, şimdi bunu tıbbi terimle açıklamam doğru olmayacak. Basitleştirerek şu şekilde söyleyeyim size. Histerosalpingografide tüpler eğer tıkalı çıkarsa mı daha kesin evet gerçekten tüpler tıkalıdır, doğru söylüyor histerosalpingografi mi diyebiliriz? Yoksa tüpler açık görülürse mi evet histerosalpingografi kesinlikle açık diyorsa kesin açıktır bu tüpler mi diyebiliriz diye bir soru sorduğumda size, sizin aklınıza ne geliyor? Sizce hangisidir? Yani gerçekten tıkalılığı mı gösterir yoksa gerçekten açıklığı mı daha iyi gösterir histerosalpingografi? Bunun cevabı tüplerin açık olduğunu daha iyi gösterir. Oranı yüksek olarak evet histerosalpingografi çektirdiniz, filmi elinize aldınız ve yolladınız. Her iki tüpler açık, batına döküldüğü izlenmiştir diyor ise bu %90 oranında gerçekten tüpler açıktır. Ama raporu aldınız elinize, sağ tüpte tıkanıklık diye geldi. Bunun gerçekten tıkalı olma olasılığı %38'dir. Yani aslında over-report ediyor. Yani bunun Türkçesi nasıl olur? Bize bazen tıkanıklık yokken de var diyor. Yani biraz kötümser histerosalpingografi. Histerosalpingografi doğası gereği spazm olabildiği için tüplerde bazen çekim esnasında bize kötümser bir şekilde yokken bir şey var, bu da tıkalı bence diyebiliyor. Bu nedenle histerosalpingografide eğer tıkalı tüpler saptanır ise mutlaka ek bir yöntemle, belki de HyCoSy yöntemiyle tekrar ikinci kez ofis ortamında da bakılabiliyor. Hemen ameliyata gerek kalmadan. Tabii ki altın standart olarak ama ameliyat gerektirdiği için, daha sıkıntılı olduğu için laparoskopi ile bakmak gerekiyor. Tabii yönetmelik gereği mecburen Türkiye'de eğer sigorta kapsamına girecekse tüplerin tıkalı olduğunu laparoskopi ile kanıtlamak zorundasınız. HyCoSy'yi geçerli saymıyor. Çünkü HyCoSy biraz da subjektif bir şey. Yani ben tıkalı görürüm, siz görmezsiniz. Ya da geçerken göremeyebilirim, bir anda geçer. Ya da başka bir arkadaşım bakarken dökülüm esnasında görmeyebilir. Gözle ilgili bir şey olduğu için laparoskopi halen altın standart ama HyCoSy de güzel gösteriyor. %70-90 güzel bir oran. Yani HSG tıkalı deyip bir de ofis ortamında, yani normal ultrason bakar gibi içeriye verirsiniz baloncukları. Bakarsınız geçiyor mu? Geçmiyorsa hasta laparoskopiden eğer sigortası yoksa kurtulabilir. Böyle de bir ayrıntı vermiş olayım size.
Onun dışında ne dedik? Azalmış over rezerv testleri mutlaka bakılmalı. Yumurtlama var mı yok mu? Serum progesteron mutlaka bakılmalı. Tüplere mutlaka bakılmalı. Bir de rahime bakılmalı. Aslında neye baktık? Yumurtanın kendisine baktık. Yumurtanın yanında ne var? Tüp var. Tüpe baktık. Bu yumurta düzgün yumurtluyor mu? İşlevi tamam, tipi güzel gözüküyor, rezervi iyi ama yumurtlama gerçekleşiyor mu diye baktık. Şimdi nereye geldik? Rahime geldik. Aslında bütün kadın sisteminin hepsini değerlendirin diyor. Bunun Türkçesi bu. Alt başlıkları açtığımız zaman. Rahim faktöründe nasıl şekilde bakıyoruz? Hepimizin bildiği gibi. Transvajinal, yani vajinadan yapılan uzun problarla yapılan ultrasonografi veya sonohisterografi. Sonohisterografi dediğimiz şey çoğunuzun bildiği sulu ultrason denilen şey. İçeriye sıvı vererek rahim boşluğuna iki yaprağı birbirinden uzaklaştırıp bir şey var mı yok mu diye bakmak. Histeroskopi, girip içeriye bir kamera sistemiyle ekranda görerek veya gözümüzle de görerek olayın gerçekten bir şey olup olmadığını görmek. Ve tabii ki histerosalpingografi de dolaylı olarak, yani rahim filmi de dolaylı olarak neyi gösterir? Rahim içindeki dokuyu bize gösterir. Peki bunların güvenilirlikleri ve birbirine üstünlükleri nelerdir? Buna geçmeden önce ise bunlar rutin istenmesi gereken temel değerlendirmeler dedim size. Rutin olarak istenmemesi gereken, yani her gelene gel sana şunu da bakalım infertilsin diye yapılması gereken testler nelerdir? Açıklanamayan infertil hastalarına laparoskopi yapmak kabul direkt hemen ilk yapılması gereken bir yöntem değildir. Yani bir de sana laparoskopi ile bakalım derlerse oradan kaçarak gitmeniz gerekiyor açıklama infertilite için. Daha ileri sperm fonksiyon testleri, yani hasta geldi, merhaba işte ben bir yıllık infertilim, şu şu şikayetlerim var dedi. Temel değerlendirme içerisinde sperm tahlilini işaretleyeceksiniz. Spermiyogram mutlaka bakılacak erkek için ama yanına da hemen bir de DNA fragmentasyon testi de bakalım diye eklerlerse bu da yapılmaması, istenmemesi gereken bir test. Postkoital test dediğimiz eskiden bakılan bir test vardı. Buna da gerek yok. Trombofili taraması, bir sürü genetik pıhtılaşmaya meyil oluşturan kalıtsal geçişli veya edinsel, işte lupus antikoagülanı şu bu gibi bir sürü pıhtılaşma bozuklukları var. Bunlar da direkt olarak başvuran bir infertil hastada ilk istenmemesi gereken testler. Neden? Çünkü bazen tabii kızıyorsunuz, sonradan çıkıyor bunlar, niye tekrar ilk başta istenmedi diye. İstenmeme nedeni istediğin zaman çok daha fazla maliyete sebep oluyorsun hastalara, artı sana genel popülasyon içerisinde normal tüm gebelik olasılığını arttırmıyor. Dolayısıyla bazı hastaları, yani benim cebimden belli miktarda para çıkacak, ben bu testleri istemeden de gebe kalabileceğim belki.
Onları kurtarmak adına gebelik oranlarını arttırmadığı için tüm bu testleri yaptırmamak gerekiyor. Tabii kendi cebinden yaptırmak istiyorsa hasta ve hepsini istiyorum ben, full check-up istiyorum derse yaptırabilir. Yani bunun sonu yok ama hani tıp böyle bir şey değil. Taramanız ve kar zarar eldesi yapmanız gerekiyor bazı testleri istemeniz için. Karyotip dediğimiz genetik inceleme yine ilk istenen testler arasında değildir. Rahim dokusundan biyopsi, endometriyal biyopsi de yapılmaması gerekir ilk gelir gelmez hastaya. Ve çok ilginç, hepiniz şaşıracaksınız. Prolaktin testi de, yani süt salgılama hormon testi de ilk gelir gelmez istenmesi gereken testler arasında değildir. Ne zaman istenmesi gerekir? Oligoamenoresi varsa, aminoresi varsa, yani adet düzen bozukluğu varsa, memeden süt gelme şikayeti varsa o zaman prolaktini tabii ki istememiz gerekiyor diyor. Tubal faktörle ilgili bahsettim size. Rahim filminin bazen yalancı olabileceğinden bahsetmiştim. Rahim faktörüne geldiğimde, rahim faktörü açısından baktığımızda %16'sı da infertil kadınların ve anormal kanaması olan kadınların, yani düzensiz adet kanaması olan kadınların %40 kadar, neredeyse yarısı kadar bir oranında sonohisterografide, yani içeriye sıvı verip baktığımızda bir işte polip, miyom gibi yer kaplayan veya rahim içi yapışıklıklar gibi yer kaplayan oluşumlar görürüz. Tek başına ultrason, transvajinal ultrason bunları göstermeyebilir. Rahim içi dokuyu çok iyi göstermeyebilir. Ama transvajinal ultrasonla da rahim boşluğunu bozan, iten miyomlar, bunları daha rahat görebiliriz. 3 boyutlu ultrason ve MR, magnetik rezonans görüntüleme, bir ne varsa Müller anomalisi, yani doğumsal rahim anormallikleri varsa onları görmemize sağlar. Rahim boşluğunun direkt olarak histeroskopi ile incelenmesi tabii ki endometrial polipler için ve yapışıklıklar için ve rahim boşluğuna doğru büyüme göstermiş olan miyomlar için altın standarttır. Histeroskopi ancak tabii ki kolay olarak erişilemediği için ve bir maddi bir yükle birlikte geldiği için diyeyim size. Öyle hemen yoldan gel sana histeroskopi yapalım olamayacağı için dikkatle kullanılması gerekmektedir. Dolayısıyla sonohisterografi, yani aslında bizim kimi ameliyat edelim, kimi ameliyat etmeyelim, kime histeroskopi yapalım, yapmayalımımızı gösterebilecek olan ofis koşullarında, yani geldiniz klinikte hiç ameliyat koşulu yok, karşımda oturuyorsunuz. Geç bir sana sulu ultrason yapalım deyip bakarak aslında birçok hastaya histeroskop bile yapmanıza gerek kalmadan tanısını %90 olasılıkla koyabiliyorsunuz. Sadece bir sulu ultrason ile diyorum.
Bunun dışında peki rahim filmi ben çektirdim. Rahim filminde rahim içinde yer kaplayan oluşumlar, poliplerim benim niye atlandı diye soruyor olabilirsiniz bazen. Sonradan polip saptanan hastalar olabilir. Genellikle polipler kanama yaparlar ve bulgu verdikleri için de basit bir, biraz önce anlattığım gibi sulu ultrasonla rahatlıkla görülebilirler. Ama bulgu vermedi ise o zaman rahim filmiyle %50'si poliplerin atlanabilir. Miyomları daha çok, yani rahim boşluğunu iten ve dolum defekti yapan, yani içeriye kontrast madde verdiğinizde içeriye doğru doğmuş olan bir miyom varsa ancak eğriltme yaparsa rahim boşluğunda rahim filmine bu yansır. Çok küçük polipler, minik minik polipler, milimetrik polipler rahim filminde çok iyi, HSG filminde çok iyi gözükmeyebilirler ve %50'si bunların atlanır diyoruz. Erkek faktör, ya bir de rahim içi boşluktaki problemlerin tespitinde aslında hastayı biz adetin ilk döneminde çağırıp bakıyoruz ya. Aslında burada rahim vajinal ultrasona baktığımızda rahim dokusunun düzenli ve ince bir şekilde görülmesi aslında adetin ilk başlarında rahim içerisindeki polipleri bize ekarte eder. Ama başka dönemlerde bakarsanız adet ortası dönemde veya luteal faz dediğimiz yumurta gerçekleştikten sonra rahim zaten kalınlaşacağı için minicik polipleri içerisinde göremezsiniz. Hepsi bütün bir kocaman kalın bir doku olarak görülür. Bu nedenle adetin başına bakılan ultrasonda rahim dokusunun dökülmüş olduğu dönemde özellikle adetin 3. günde bakmak faydalı olur diyoruz. Erkek faktörüne geldiğimizde sanki infertilite kadınların bir problemi, sadece kadınlar infertilitenin sebebiymiş gibi gözükse ve halk arasında böyle maalesef lanse edilse de biz biliyoruz ki erkek faktörü bizim infertilite vakalarımız %40 ila 50'sini, yani neredeyse yarısını oluşturmakta. Bu nedenle mutlaka bunlara ne bakılmalı? Erkek ben gelmiyorum yok. Aynı zamanda infertilite için değerlendirmeye gelen hanımın yanında mutlaka eşi de gelmeli ve aynı gün olamazsa da 3 ila 5 günlük cinsel perhizle birkaç gün içerisinde neyi vermelidir? Sperm tahlilini vermelidir ki hangi yönde ilerleyeceğimizi bilebilelim. Bu arada anlatmış olduğum yumurtlama ile ilgili olayla yumurtlamanın bakılması, yumurtlamanın tespiti ile ilgili bir noktaya daha değinmek istiyorum. Adetleri düzenli olmayan kadınlarda yumurtlamama bozuklukları, özellikle polikistik over sendromu en sık nedenidir. Yumurtlama bozukluklarının daha sık görülse de normal düzenli adetleri olan kadınların %30'unda da aslında yumurtlamama olmaktadır. Dolayısıyla mutlaka yumurtlama testinin temel değerlendirme içerisine alınmasının bir nedeni de budur. Yani 3 infertil kadından bir tanesi düzenli adetleri olsa dahi aslında yumurtlamamaktadır.
Diyerek konuşmamı sonlandırıyorum. Bu hafta anlatacaklarım bunlar. Genel bir değerlendirmeyi anlatmak istedim. Yumurtlamaya tekrar değinmek istedim size bu konuyla ilgili.